Merhaba sevgili anneler. Bugün size Bebitof markasının yeni gelen alt değiştirme örtülerini tanıtacağım. Ürünlerimizde e, battaniyeli ve battaniyesiz olarak ürün seçenekleriniz var. Öncelikle battaniyeli olandan bir tane göstermek istiyorum. Özellikle şu iki rengimizdeki ürünümüzün kumaşının özelliği yüzde yüz pamuk ama kapitino kumaştır. Kapitino kumaştaki e, söylemek istediğim, bakın delikli, hava alabilen bir kumaştır. Ürünlerimiz yüzde yüz pamuk kumaştandır ama alt değiştirme örtülerimizin içerisinde silikon elyaflar vardır. Dış kumaşlar belirttiğim gibi yüzde yüz pamuk ama iç, içlerinde silikon elyaf kullanılır. Sebebi de çünkü makineye atıp yıkayabilmemiz açısından bunun kullanılması gerekiyor. Eğer pamuk olan bir ürün koyulursa içerisine yıkama şansımız yok. Bu da hijyen açısından mümkün değil. Ama kumaşlar önemli, dediğim gibi yüzde yüz kumaşlar pamuklu kumaştır. Hemen şöyle göstermek istiyorum içeriğini. Bir adet penye kundak battaniyemiz var içerisinde. Çift katlıdır. Şöyle göstermek istiyorum. Üst yüzeydeki gördüğümüz yer delikli kapitinolu kumaştır. Alt kumaşı ise penye kumaştandır. Hemen şöyle desen figürümüzü görebiliriz. Yine e, ceplidir bakın alt değiştirmemiz. Tercih edecek olursanız bunu bir bebek arabasını veya fort bebesinin içine koyarken de bebeği içine koyarak da kullanabiliriz. Ama alt değiştirme örtüsü diyoruz ama çok amaçlı. İşte bir minder olarak kucağımıza alırken şu şekilde bebeğimizin teninin temasını korumak amaçlı da kullanabiliriz. Hemen bu ürünümüzün aynısının bir diğer e, rengi ve farklı bir desen detayıdır. Ama ürün özelliği anlattığım ürünle aynı özelliktedir. Hemen diğer ürünümüze geçelim. Bu ürünümüz de yine yüzde yüz pamuklu kumaşa sahiptir ama bu penye kumaştır. Ben battaniyesini göstermek istiyorum. Şöyle bir deseni vardır. Yine bu ürünümüz de çift katlıdır. Diğer tarafı düz renktir. Burada gördüğünüz gibi çıtı pıtı detaylarımız. Yine bu da bakın ceplidir. Bebeğimizi içerisine yerleştirebiliriz. Yastığı falan yumuşacıktır. Bakın anneler bazen hani çok sert ve yüksek yastıktan şikayet ederler ama bakın hem yumuşacık hem incecik bir yastık sahiptir. Belirttiğim gibi bunların hepsinin içerisi silikon elyaf dolgu olmak zorunda yıkanabilmeleri için ama kumaşlar kesinlikle yüzde yüz pamuklu kumaşlardır. Hemen e, bir ürünümüz daha. Bu ürünümüz ikili olarak satıştadır. Yastığı ve minderi olarak, battaniyesi yoktur içerisinde. Bakın yine kundaklıdır. Kundak kısmında fermuar da kullanılmıştır. Tercih edecek olursanız bakın bu şekilde açarak da bebeğimizi içerisine yatırabiliriz. Yine yumuşacık bir yastığa sahiptir. Bu ürünlerimizi belirttiğim gibi alt değiştirme örtüsü olarak kullanılır fakat bunları bir minder olarak yatağının içinde portatif amaçlı bebek arabalarına da çok çok rahat kullanabilirsiniz. Belirttiğim gibi otuz derece hassas bebek programlarına yıkayabiliriz. Yumuşacık dokuları, dikişlerindeki hassasiyetlerle bebeklerimize çok amaçlı olarak kullanabiliriz.